Elinde dosyayla merdivenlerde.
Ah Türkan, hoş geldin. Hoş buldum. Ne yaptı seninki ilk gün? Özlemiş mi okulunu?
Çok özlemiş, hemen sınıfa koştu.
Ya biz de onu özleyeceğiz şimdi. Tatilde ne güzel her gün geliyordu buraya.
Kartal odasında mı?
Toplantıda.
Ha iyi, Cevahir Bey erken gelmiş o zaman.
Yok. Şey, e, Cevahir Bey değil. Özel bir görüşmeymiş.
Özel derken?
Kartal'ın kapısındalar.
Ay Figen, müsaade eder misin?
Figen çekinmiyor.
Ya Türkan, Kartal Bey rahatsız edilmek istemiyor. Girme sen şimdi. Zor durumda kalmayayım.
Peki.
Figen derin bir oh çekip gülümsedi. Türkan'ın biraz ileride durup ona dönmesiyle hemen toparlandı. Halinden şüphelenen Türkan koridorun başındaki odasına yöneldi. Bir masaya mücevherler yerleştiriliyor.
Nikah ne zamandı? Elimdekileri beğenmezseniz size özel sipariş getirtirim.
Bu cuma.
Somer şirketin Defne Zeytincilik tabelası asılı merdivenlerinde.
Buna ne dersiniz? Çok zarif.
Somer Bey lütfen müsait değil, bir haber vereyim önce.
Somer koridorda.
Figen bir müsaade eder misin?
Türkan odasında duyuyor.
Ama randevusuz alamıyorum.
Ya niye zorluk çıkartıyorsun? Randevu vermeyeceğini biliyorsun. Ben zorladım kızı derim. Zor durumda bırakmam seni.
Taşların tamamı pırlanta. Şu işçiliğe bir bakar mısınız?
Bir saniye.
Kartal gerilmiş ifadesiyle kapıya yürüdü.
Hadi.
Figen çekilmiyor.
Somer.
Somer çatık kaşlarla kapıda duran Kartal'a döndü. Masanın başında oturan Türkan korku dolu bakışlarıyla ayağa kalktı. Somer Kartal'a sıcacık gülümsedi.
Dostum.
Somer yanına gidip sarıldı Figen'e kötü kötü bakan Kartal, Somer'e karşılık vermiyor.
Vallahi yıllar yaramış sana ha. Bıyık falan çok yakışmış. Nasılsın?
İyi, iyiyim. Hayırdır sen Ayvalık'a mı döndün?
Hmm, babam dönmemi istedi. Sağlık durumlarını biliyorsun. İyice yalnız hissetmeye başladı kendini.
Anladım. Nasıl, daha iyi mi? Toparladın mı biraz?
Sen de hastanedeyken sık sık ziyarete gitmişsin. Çok teşekkür ederim.
Kartal omzuna dokunmasından rahatsız oldu.
Seninle ortaklığımız bitse de babanla olan dostluğumuz baki.
Vefalı adamsın. Bilirim.
Somer Türkan'ın odasına doğru baktı.
Ben de bir Türkan'ı göreyim istedim.
Ne yapacaksın Türkan'ı?
Tavrını garipseyen Somer'in yüzü değişti. Kartal gergin. Geride duran Figen kaygıyla izliyor.
Anlamadım.
Yani aranızda olanlar malum. Seni görmek isteyeceğini pek sanmıyorum.
O kadarına karışma istersen.
Somer gülümseyerek dönüp Türkan'ın odasına yürüdü.
Türkan!
Somer.
Somer durdu. Türkan masasının başında geziniyor. Kartal gergin bir halde Somer'e yaklaştı. Gözlerine bakan Somer bir sorun olduğunu anladı. Masasının başında bekleyen Türkan cesaretini toplayarak hareketlenip kapıya yürüdü. Somer'le Kartal karşılıklı durmuş birbirlerinin gözlerine bakarken Türkan koridora çıktı. Türkan'ı karşısında gören Somer üzgün. Türkan bir yabancı gibi soğuk bakıyor.
Tamam Kartal, sorun yok.
İkilinin arasında duran Somer Kartal'a dönüp hafifçe başını salladı. Aynı şekilde karşılık veren Kartal sıkıntılı kolları iki yanda öylece duruyor. Türkan Somer'i odasına buyur edip peşinden gitti. Kapıdan girmeden duraksayarak Kartal'a merak etme gibisinden başıyla işaret etti. Kartal zoraki tamam yaptı. Türkan odasına girerken Kartal öfkeyle derin bir nefes aldı ve bir hışım kendi odasına girdi.
Çok az vaktim var. Ne söyleyeceksen söyle ve git lütfen.
Pek misafirperver gördüm seni.
Karşılıklı durmuş birbirlerinin gözlerine bakıyorlardı. Somer masaya doğru hareketlendi. O arkasını dönünce Türkan telaşla parmağındaki tek taş yüzüğü çıkardı. Somer misafir koltuğuna oturdu. Türkan da masanın başına geçti. Yüzüğü makyaj malzemelerinin olduğu kutuya koyup buz gibi bir ifadeyle yerine oturdu. Öne eğdiği başını kaldıran Somer, Defne ile Türkan'ın masanın kenarına yerleştirilmiş fotoğraflarını görünce hüzünlendi. Onu izleyen Türkan da üzgün ama renk vermemeye çalışıyor.
Niye geldin?
Konuşmak için.
Bunca sene sonra neyi konuşacağız?
Zor günler geçirdik. Telafisi mümkün olmayan şeyler yaşadık. Fakat ikimiz de büyüdük, dersimizi aldık. Herkes kendi yolunda ilerliyor.
Ne yani? Ne istiyorsun?
Somer bakışlarını fotoğrafa çevirince Türkan da şöyle bir baktı.
Kızımla bir bağ kurmak için buradayım. Geçmişte yaptığım hataları telafi etmek istiyorum ona karşı. Ve bunu da senin rızanla yapmak istiyorum.
Niye benim rızam olsun ki? Bir daha kızımı kaçırmaya kalkışasın diye mi?
Türkan, ben Defne'yi kaçırmaya kalkışmadım. Bunu sana o zaman da söyledim. Sen kızımı görmeme izin vermediğin için ben çocuğumu gizlice görmek zorunda kaldım. Ama sen anlamadan, dinlemeden velveleye verdin ortalığı. Yaşlı başlı insanları da üzdün bir de, yazık. Cezalandırdın onları. Annemle babamın torunlarına hasret bıraktın.
Senin yüzünden. Annen de baban da her gün Defne ile vakit geçirebiliyorlardı. Ta ki sen onların aklını çelene kadar.
Lütfen geçmişi bir kenara bırakalım. Benim niyetim kızımı kaçırmak değildi. Eğer öyle olsaydı çoktan yapardım.
Ben Mine değilim. Beni çocuğumdan koparamaz.
Somer şaşkınlıkla gülüyor.
Türkan, bu neyin öfkesi? Hala neyin düşmanlığı bu?
Somer, biz neler yaşadık hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum. O yüzden beni yumuşatmaya çalışma. Bir daha aynı hataları yapmayacağım. Sana inanıp yeminimi bozduğum için hala kendime kızıyorum zaten.
Somer bakışlarını indirdi. Öfkeyle dalıp giden Türkan'ın yüzünden geçmişe dönüldü. Defne kuvözde. Türkan yaşlı gözlerle yoğun bakım odasının koridor penceresine yaklaştı.